Selam, şimdi size muhteşem bir kitap önerisiyle geldim. Kimler için? Psikolojik şiddet gördüğünü düşünenler, manipülasyona uğradığını düşünenler ama bir türlü emin olamayanlar, teşhisi koyamayanlar ya da artık teşhisini koymuş, evet ben bunu yaşıyorum diyen ama nasıl kurtulacağını bilemeyenler için. Arkadaşlar gerçekten efsane bir kitap. Gördüğünüz gibi zaten rezil oldu okuya okuya, çevirip çevirip okuduğum için. Şöyle işaretlediğim yerleri göstereyim size. Efsane bir kitap, mutlaka okumanız lazım. Yani bu manipülasyonun, yani manipülasyonun da ötesinde, yani gaslighting diyoruz ya, hani akılla oynama, artık tamamen böyle kendi kimliğini kaybetme noktasına getiren o sapkın şiddetin, zaten kitapta da sapkın şiddet olarak görülüyor bu. Çünkü kişinin tamamen kişilik yapısını bozduğunu ve kalıcı hasar bıraktığını söylüyor ki öyle zaten. Yani iyileşmesi bir insanın yıllar sürüyor böyle bir durum yaşadığında. Cümlenin başını unuttuğum için sonunu toparlayamıyorum. <laughs> Çünkü ben DEHB'liyim. <laughs> Neyse. Manevi Taciz. Muhteşem bir yazar. Gerçekten klinik psikolog. Kadın zaten şu an 80 yaşında falan. Bu arada kendisine LinkedIn'den bulup ufak bir hem teşekkür mesajı hem de tavsiye verdim. Hiç haddim olmayarak. Ve kadın tavsiyemi çok beğenip bana bir de teşekkür mesajı attı. İnşallah fırsatı olur da o şekilde de kitabı yeniden yazar. Ayrıca kendi gördüğü vakaların örneklerini de vermiş kitapta. Anlatırsınız ama bir türlü tam tarif edemezsiniz. O karşınızdaki tam algılamaz ya böyle yaşadığınız şeyin boyutunu ve sıkışmış hissedersiniz, anlaşılmamış hissedersiniz kendinize. İşte bu kitap arkadaşlar sizi anlıyor. Yaşadıklarınızı o kadar güzel anlamlandırıyor ve tarif ediyor. Yalnız olmadığınızı hissettiriyor ve nasıl iyileşeceğinizi, nasıl kurtulacağınızı da söylüyor. Kesinlikle okuyun. Ve son olarak şunu söyleyip kapatayım. Eğer aklınızla oynandığını düşünüyorsanız arkadaşlar bilin ki oynanıyordur. Kimseyi aklamaya, masum görmeye çalışmayın. Biz tabii ki bir gelişmekte olan 3. dünya ülkesi olduğumuz ve Orta Doğu'yla sıkı sıkıya bağlar kurduğumuz için hala bu ülke fiziksel şiddetin konuşulduğu, kadınların bırakın psikolojik şiddet görmemeyi, öldürülmemeye çalışıldığı bir ülke olduğumuz için bu konularda bizi anlayan zor buluyoruz. Biz de kendimizi zor anlıyoruz. Çünkü gözümüzün önünde bir sürü daha çok daha kötü şeyler yaşayan varken aman benimki de bir şey mi diye düşünmeye başlıyoruz ister istemez. Evet, sizinki de bir şey. Ben önce kendim iyileştim. Sonra size tavsiye edeyim dedim. O yüzden bu kadar uzun sürdü. Öpüyorum sizi. Hadi bay bay.